Celilişko'ma emziği bıraktırıyorum birinci gün. Nasip olursa Celilişko Temmuz'da 3 yaşında olacak. Artık emziği bırakma zamanı gelmiş diye düşünüyorum. Sabah uyanır uyanmaz bana dedi ki:
Anne, nerede?
Senin emziğini çöpe attım. Artık emzik yok.
Ya. Ya da gidiyor. Ya da.
Daha sonra kara kara düşündü ve kalktık, güne başlayalım. Elini yüzünü yıkadı ama şu anda çok sinirlenmiş. Hatta şu an yüz ifadesinden bakabilirsiniz. Yüzünü yıkadı, sildi ve tekrardan yanıma geldi. Bilmiyorum. Bende değil ki emziğin. Belki kaybolmuş, git ara. Sanırım emziği benim aldığımı, benim sakladığımı tahmin edebiliyor. Uzun uzun oturdu, düşündü, dertlendi, efkarlandı. Sonra emziği unutsun diye ona sakız verdim. Celişko zaten sakızı çok seviyor. Onun için böyle bir paket aldım. Hemen aldı, açtı ve güzelce ne sakız çiğnedi. Bu arada bu serinin devamını merak ediyorsanız storylerime bakın. Çünkü devamını storylerden paylaşacağım. Sakız çiğnedikten sonra biraz dans edip kurtlarını döktü.
Tarzını görüyorsun ya, sen ne kadar şekersin. Aman diyeyim, Allah korusun sonra bana falan çekersin.
Kurtlarını döktükten sonra tekrardan bir emzik krizi geçirdi. Devamı storylerde.